Ben İlayda Dülek, 24 yaşındayım. Bugün CRR'de Pietro Spagnoli ile masterclass yapmak için bulunuyorum. İtalyan müziğinin kültürünü, geleneğini öğrenmek için harika bir fırsat oldu biz genç opera sanatçıları için. Çok heyecanlıyım ve bu parçayı seslendirirken olabildiğince her şeyi kapmak istiyorum Pietro Spagnoli'den.
Ankara Devlet Opera Balesi'nden geldim. İsmim Kamil Kaplan. Tekniği çok iyi olduğunu düşünüyorum tekniğinin. Çok faydalı olacaktır diye düşündüm. İtalyan ekolü, Rossini ustası kendisi. Yine Mozart yorumları da çok iyi. Ben kendim aslında bir Verdi baritonuyum. Daha ağır bir sesim var. Ama sonuçta yine sesin oluşumu hepimizde, bütün insanlarda olduğu gibi bende de aynı. Güzel ayrıntılar yakalayacağımı düşünüyorum.
Bu ustalık sınıfını Instagram'dan duydum. İlk duyduğumda inanılmaz heyecanlandım. Çünkü biz genç opera sanatçıları için inanılmaz bir fırsat. Rossini, İtalyan müziği nasıl bir gelenekte söylenmeli, nasıl söylenmeli? Bunları öğrenebilmek için çok iyi bir fırsat olduğunu düşündüm ve hemen başvurdum. Şansıma seçildim ve şu an buradayım. Çok şanslı hissediyorum. Şimdi az sonra Rossini'den Una Voce Poco Fa isimli Sevil Berberi operasından bir arya seslendireceğim. Pietro Bey'le çalışacağız az sonra.